Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin ve sahbihil müntecebin ve la udvana illa ala'z-zalimin. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi sizlerin ve bizi takip eden bütün kardeşlerimin üzerine olsun. Allah Azze ve Celle Kur'an'ı anlamayı, doğru anlamayı, hakkıyla anlayıp ona amel etmeyi hepimize nasip buyursun inşallah. Değerli kardeşlerim, bir önceki dersimizde Kur'an-ı Kerim üzerinden hilafeti ele aldık, inceledik. Acaba Kur'an'ın halifesi nasıl bir halifedir? Allahu Azze ve Celle Bakara suresi 30. ayette ilahi halifeyi nasıl tarif etmiştir? Çerçevesini nasıl çizmiştir? Onları ele aldık, inceledik. Ve dedik ki takriben Bakara suresi 30. ayetten yola çıkarak dedik ki halife ilahi olmalıdır. Yani Allah tarafından tayin edilmelidir. İkincisi cailün kelimesiyle söylediği için süresiz olmalıdır. Yani yeryüzü kıyamet gününe kadar halifesiz, ilahi halifesiz kalmamalıdır. Üçüncüsü halifedeki ölçü masumiyet değildir, ilimdir. Mutlaka halifenin ilmi, ama hangi ilim? Husuli ilim mi, huzuri ilim mi? Bunu da söylerken dedik ki huzuri ilme sahip olmalıdır, husuli ilme değildir. Yani ilmi ledünne sahip olmalıdır. Dördüncüsü bu ilmi vasıtayla mı elde etmelidir? Vasıtası direktmen Allah'tan mı elde etmelidir? Ayetten yola çıkarak dedik ki ve alleme Adem'e dediğine göre Allah Adem'e bunu öğretmiştir. Ayetinden istinaden dedik ki bu ilmi direktmen vasıtasız Allahu Azze ve Celle'den almalıdır. Beşincisi kendisinden başkaları için de öğretici olmalıdır. Yani feyiz kaynağı olması hasebiyle meleklerin, cinlerin, insanların hepsinin öğreticisi bu halife olmalıdır. Hilafet makamı o kadar önemli bir makamdır. Ve bunları ben sizlere arz ederken söyledim ki iki türlü halife vardır. Bir ilahi halife vardır, ilahi hilafet vardır. Bir de siyasi hilafet halife vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halifesi genelde siyasi hilafettir. Yani insanlar kendileri tarafından onu tayin etmişlerdir. Oy çoğunluğuyla veya güçle veya insanların şurasıyla oluşturulan bir hilafettir. Asırlardır bu hilafet üzerinde insanlar tabiri caizse ümmetin ocağını söndürdüler.
Kanlı çatışmalar, savaşlar, vuruşmalar hepsi bu siyasi hilafet üzerinden oldu. Oysa ki ilahi hilafette, yani çerçevesini Kur'an'ın çizmiş olduğu hilafette kesinlikle böyle bir şey söz konusu olmadı. Bunu bu şekilde özetledikten sonra söz vermiştim ikinci sohbetimizde Kur'an üzerinden imamet meselesini ele alıp inceleyeceğiz. Özellikle istirham ediyorum, altını çizerek sizlere söylüyorum. Benim oluşturduğum bu yöntem, ben vahdetçi olmam hasebiyle inşallah Kur'an üzerinden hilafeti, imameti, belki bir sonrasında efendime söyleyeyim ulul emir meselesini, bunları Kur'an üzerinden ele alıp bu yöntemle bu hakikatları açıkladığımız takdirde belki de ümmet arasında bir vahdeti oluşturma imkanımız olacaktır. Yoksa hadislerle, rivayetlerle meselelere tevessül ettiğimiz takdirde, değindiğimiz takdirde ihtilaftan başka hiçbir eseri, hiçbir etkisi olmuyor. Bunun için benim yöntemim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yöntemidir. Ehl-i Beyt aleyhisselamın yöntemidir. Yani bütün meseleleri, itikadi meseleler olsun, fıkhi meseleler olsun, hepsini Allah'ın selamı onların üzerine olsun. Bunlar Kur'an'a götürüyor, Kur'an üzerinden meseleleri izah ediyorlardı ve imamlar da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen hadisleri Kur'an ayetlerinden sonra dillendiriyor, işi pekiştiriyorlardı. Yoksa önce hadise götürdüğümüz zaman efendim bu hadis var mıdır, yok mudur, sahih midir, değil midir, mütevatir midir, haberi ahad midir, lafızla mı nakledilmiş, manen mi nakledilmiş, o kadar sorunlar var ki hadislerde, yüzlerce sorunlar olması hasebiyle ümmet 14 asırdır ki ne hilafet meselesini ne imamet meselesini halletmiş değildir. Oysa ki Kur'an-ı Kerim'e götürdüğümüz zaman, Allah'ın kitabını arz ettiğimiz zaman bunu buradan anlasak, çerçevesini Allah'ın çizmiş olduğu şekliyle idrak edebilsek, ondan sonra acaba bizim kabullendiğimiz halifeyle bu halifenin arasında bir benzerlik var mı? Bizim kabullendiğimiz imamla Kur'an'ın çerçevesini çizmiş olduğu imam arasında bir benzerlik var mı? Varsa nelerdir? Yoktursa niçin yoktur? Bu meselelere bakmamız lazım. Bir de şunu da bir parantez olarak arz edip öyle konuma geçeceğim. Bakın, Kur'an Allah tarafından bizlere indirilen bir yol haritasıdır. Yaşam biçimidir. Kur'an-ı Kerim. Kur'an okunmak için gönderilmemiştir.
Yani açalım, yüzünü okuyalım, ölüyü okuyalım, diriyi okuyalım, güzel sesle, sotla okuyalım. Okunmak için Allahu Azze ve Celle Kur'an'ı göndermemiştir. Niçin göndermiştir? Anlamak için. Yani oku ama anlayarak oku. Peki anlayarak okumak yeterli midir? Değildir. Nasıl okuyacağız? Nasıl anlayacağız? Doğru anlayarak okumak lazım. Doğru. Eğer Allah'ın indirmiş olduğu bu kitap doğru anlaşılarak okunmaz ise ne imana dönüşebilir, ne ahlaka dönüşebilir, ne davranış biçimine dönüşebilir. Dolayısıyla bugün Müslümanlar büyük çoğunlukla internet ortamında, akıllı telefon vesilesiyle Kur'an'la ilgili birçok şeyleri biliyorlar. Kur'an bilgileri, her şey bilgisayar ortamında bilgisayara yüklenmiştir. Parmaklarının dokunmasına bağlıdır. Hemen hemen birçok Müslüman Kur'an bilgisine sahiptir. Fakat niçin bu bilgiler imana dönüşmüyor? Niçin bu bilgiler ahlaka dönüşmüyor? Niçin bu bilgiler davranış biçimine dönüşmüyor? Çünkü Kur'an'ı anlayanlar, anlamak için okuyanlar doğru anlamak için Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin Kur'an'ın doğru anlaşılması kastıyla onun yanına koymuş olduğu ehli beytine müracaat etmiyorlar. Yani inni tarikun fikumus sakaleyn kitaballahu ve itreti ehle beyti. Ben size kendimden sonra iki ağır emanet bırakıyorum. Onlardan birisi Allah'ın kitabı, diğeri soyumdan olan ehli beytim. Len yefterika hatta yeride aleyyel havz. Bunlar ebediyeten kesinlikle birbirinden ayrılmazlar. Ta Kevser havuzunun başında bana birlikte gelene kadar. Fakat ne yapıldı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hemen sonra Müslümanlardan bir kısmı Kur'an'la ıtratı birbirinden ayırdılar. Bir kısmı yekfina kitaballah. Allah'ın kitabı bize yeterlidir dediler. Ehli beyti bir kenara koydular. Bir kısmı da yekfina itrati Resulillah. Allah'ın soyu, Allah Resulü'nün soyu bize yeterlidir dediler. Allah'ın kitabını bir kenara koydular. Ve bu iki kesimin ikisinde de Kur'an okunsa da, Okunan Kur'an anlaşılsa da itretsiz anlaşıldığı için bir türlü o Kur'an o kesimler içerisinde ne imana dönüşüyor, ne ahlaka dönüşüyor, ne de davranış biçimi alıyor. Bundan dolayı asırlardır ki Müslümanların iki yakası bir araya gelmiyor. Parantezi kapatıyorum. Bunu arz etmek için burada buna işaret ettim. Şimdi Kur'an'da imamet meselesine bakalım. Hilafet meselesiyle ilgili Bakara suresi 30. ayeti ele almıştık. Ben başlıklar halinde gidiyorum ki aklımızda da kalabilsin. Kur'an'da imametle ilgili ayet de yine Bakara suresi 124. ayettir. Bunun üzerinde duracağız. Aynı sure, Bakara suresi 124. ayet. Bakalım Allahu Azze ve Celle imameti nasıl tarif ediyor, çerçevesini nasıl çiziyor? Estaizu billah. Bakara 30'da buyuruyor ve iz ibtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin fe etemmehunne. Kâle inni ca'iluke linnâsi imama. Arapçası bu. Türkçe mealini vereyim. Rabbi İbrahim'i bir takım kelimelerle imtihan edip, sınava çekip, İbrahim de o sınavı tamamladıktan sonra gale, Allah dedi ki inni, bakın yine geçen sohbette arz ettiğim gibi ben, hilafet meselesinde de diyordu ki inni, ben, imamette de diyor ki inni cailuke, ben seni karar kılacağım. Ne karar kılacağım? İmama, imam karar kılacağım. Dikkat ediniz, ceale kelimesi, ceale, karar kılma kelimesi hem nübüvvette geçiyor. Allahu a'lem haythu yec'al risaletehu. Allah risaletini, peygamberliği nerede, hangi ailede karar kılacağını daha iyi bilir. Orada da ceale kelimesi geçiyor. Halife kelimesinde, hilafet meselesinde de inni cailun fil ardı halifeten, ben yeryüzünde bir halife karar kılacağım. Orada da ceal kelimesi geçiyor. İmamet meselesinde de Bakara suresi 124'te de Hazreti İbrahim hususunda, onun imamete tayin edilme hususunda da diyor ki inni cailuke, ben seni karar kılacağım imama.
Seni imam olarak karar kılacağım. Ne zaman bu kararı veriyor? Hazreti İbrahim aleyhisselam bir takım kelimelerle, yani sınavlarla, imtihandan zaferle geçtikten sonra, başarıyla geçtikten sonra Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ben sana artık bu sınavları da geçtiğine göre imam karar kılacağım. Kâle ve min zurriyeti. İbrahim diyor, dedi ki ya Rabbi benim soyumdan da, yani bu imamet meselesini benim soyumdan da karar kıl. Gözünü imamet makamına dikti. İmamet makamı ne kadar yüce bir makam ki, ne kadar büyük bir makam ki Hazreti İbrahim Allah'ın nebisiydi. Allah'ın haliliydi. Allah'ın efendime söyleyeyim Resulüydü. Allah'ın tek başına İbrahim bir millet idi. Ve selamun ala İbrahim. Özellikle onun ismini anarak ona selam gönderdiği öyle bir makama sahip olan bir insan idi ki, geliyor Allahu Azze ve Celle bunu bir sürü sınavlardan geçirdikten sonra diyor ki şimdi ben seni insanlara imam karar kılacağım. Ya Rabbi benim soyumdan da, yani bunu benim soyuma da ver. Onlardan da imam karar kıl. Allahu Azze ve Celle cevaben buyuruyor. La yenalu ahdi zalimin. Benim ahdim, imametten ahdim olarak tabir ediyor. Benim bu ahdim zalimlere, yani kendine zulmedenlere ya da kendisi dışındakilere zulmedenlere la yenal, nail olmaz, ulaşmaz. Onlar imamet makamına getirilmez diyor. Şimdi burada şöyle bir soru akla gelebilir. Acaba hilafet ile imametin arasında nasıl bir fark vardır? Ki Hazreti İbrahim aleyhisselam bu imamete göz dikiyor ama hilafetle ilgili böyle bir şeyi söylemiyor. Artı ikisinde de Allahu Azze ve Celle ceal kelimesi, yani karar kılma kelimesini kullanıyor ve kendisine nispet veriyor bu karar kılma meselesini. Mesela halife ile ilgili inni cailun fil arzı halifeten. Ben yeryüzünde cail, Karar kılanım, bir halife karar kılanım diyor. İmamet meselesinde yine diyor inni cailüke linnâsi imama. Ben seni insanlara imam olarak karar kılacağım. Bu karar mekanizması Allahu Azze ve Celle'nin elindedir. İmamı da karar kılan odur, halifeyi de, peygamberi de, her üçünü de o makamda karar kılma yetkisi Allahu Azze ve Celle'nin elinde oluyor. Peki imamla halifenin arasındaki fark nedir? Böyle bir soruya cevaben şunu diyebiliriz. Halife de, imam da ikisi de tek hakikata işarettir. Tek hakikata işarettir. Bir insana, yani diyelim elimizi Hazreti İbrahim'in üzerine koyalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üzerine koyalım. Bir insana başkasının niyabeti tarafından bakar isek, başkasının niyabetini üstlendiği tarafından bakar isek ona halife denilir. Halife nedir? Başkasının niyabetini üzerinde taşıyan insan. Resulullah'ın halifesi dediğimiz zaman yani Resulullah'ın niyabetini üzerinde taşıyan insan. Allah'ın halifesi dediğimiz zaman Allah'ın niyabetini üzerinde taşıyan insan. Bu anlama geliyor. O taraftan bakar isek aynı insana başkasının niyabetini üzerinde taşıma tarafından bakar isek ona halife denilir. Peki imam neye denilir? Başkalarının ona meyil etmesi üzerinden bakar isek, başkalarının ona yönelmesi üzerinden bakar isek buna da imam denilir. Yani biz imam diyoruz, imamet diyoruz. Yani toplumun, insanların, beşerin kendisinden bir şey beklemek için kendisine yöneldiği şahıs demektir. Camide cemaat imamı vardır. Halk geliyor, ne yapıyor? Arkasında onu saf bağlıyor. O ne tarafa yüzünü kıble olarak yöneltmişse halk da o tarafa yöneliyor. Kıyamda ise kıyam ediyor, rükûda ise rükû ediyor, secdede ise secde ediyor. Dikkat edin. Demek ki hilafetle, halife ile imamın arasındaki fark budur. Halife başkalarının niyabetini üzerinde taşıyan, imam ise başkalarının kendisine meyil ettiği şahıs anlamına geliyor. Bunu da kısaca böyle arz ettikten sonra birkaç kelime de neden İmam zalimlerden karar kılınmaz. Bu zalimden maksat nedir? İşlediği zulüm nelerden ibarettir ki Allahu Azze ve Celle benim bu ahdim zalimlere ulaşmaz diye buyurmuştur. Bununla ilgili birkaç kelime arz edeyim. Bakınız, Allahu Azze ve Celle imameti kendi ahdi olarak, Allah'ın ahdi olarak tasvir ettiği için ve bu makamı istediği insanda aradığı o şartlara haiz ise o insana verdiği için imameti şartlı olarak veriyor. Bunu ben inşallah bir sohbette ele alacağım. Kur'an'a göre imametin 5 tane şartı var. O şartların hepsi Kur'an-ı Kerim'de ayetlerle ifade edilmiştir. Sadece bir tanesine burada yüzeysel olarak işaret etmek istiyorum. Buyuruyor ki, imamet makamını vereceğim şahısta aradığım şartlardan birisi onun zalim olmaması, zulme tevessül etmemesidir. Yani şirk nedir? Zulümdür. Kendine en azından zulümdür. Hak olan mabuda tapman gerekirken hakkı olmayan bir şeyi getirmiş kendine mabud etmişsin, ona tapmışsın. Şirk. Put nedir? Zulümdür. Enaniyet nedir? Zulümdür. Kibir nedir? Zulümdür. Başkasının hakkını, hukukunu yemek, ketmetmek nedir? Gasp etmek zulümdür. İnsan haklarına tecavüz etmek, kadın haklarına tecavüz etmek, insanların bütün sorunlarını halledebilecek bir makama zorla gelip yerleşip işte bu makamın sahibi benim demek, bunlar hepsi zulümdür. Allahu Azze ve Celle buyuruyor, La yenalu ehdi zalimin. Benim bu ahdim, yani imamet, bu tür kısaca işaret etmiş olduğum zulme sahip olanlara ulaşmaz diyor. İmam Ali Aleyhisselam'a bakıyoruz. İmam Ali Aleyhisselam'a 3. halifenin öldürülmesinden sonra öyle hücum ettiler ki kendisi buyuruyor, neredeyse beni ayaklarınızın altında ezip geçecektiniz. Lovla huzuru hazir, eğer bu hazirdekiler olmasaydı, beni bu işe bu şekilde icbar etmeseydiniz, zorla elimi açıp elinizi koyup biat etmeseydiniz ben bunu istemeyecektim, talep etmeyecektim. Demek oluyor ki İmam öyle bir şahıs olmalıdır ki halktan bu istek, bu arzu buna iletilmeli, gitmeli, talep etmeli. Yoksa halkı tehditle, zopayla, aracıyla, baskıyla, hileyle, hurdayla getirip kendine biat ettirmekle imamlık olmaz, söz konusu olamaz. Bunun için Allah Azze ve Celle Enbiya suresi 73. ayette buyuruyor: Ve cealnahum eimmeten yehdûne bi emrina. Hazreti İbrahim'in soyundan gelen Yakub'u, Yusuf'u, İshak'ı bunları zikrettikten sonra, bir kısım peygamberleri zikrettikten sonra buyuruyor ve cealnahum eimmeten, biz onları imamlar karar kıldık. Nasıl bir imam? Yehdûne bi emrina. Bizim emrimizle insanları hidayet ediyorlardı. Kendi isteğiyle değil, kendi arzusuyla değil, kendi keyfiyle değil, bizim emrimizle insanları hidayet ediyorlardı. Demek ki imamın görevi nedir? Bunu da bir sonraki sohbette inşallah arz edeceğim. İnsanları hidayet etmek. Bakın peygamberlerde böyle bir görev, hidayet vardır ama bizim emrimizle hidayet görevi yoktur. Bu sadece imamlara has bir şeydir. Kur'an'a sorsak ki, ey Allah'ın kitabı, sen ki buyuruyorsun ve cealnahum eimmeten yehdûne bi emrina, biz onları bizim emrimizle insanları hidayet etmeleri için imamlar karar kıldık. Peki Allah'ın emri nedir burada? Buradaki emirden maksat nedir? Kur'an hemen cevabını veriyor. Hemen innema emruhu iza arade şey'en en yekule lehu kun feyekun. Allah'ın emri şudur. Bir şeyin olmasını irade ettiği zaman ona ol der ve o da derhal oluverir. Demek ki bizim emrimizle insanları hidayet etmek için onları imam karar kıldık dediği şahıslarda Allah Azze ve Celle böyle bir özellik yaratmıştır. Bununla donatmıştır. Nedir onların donatıldığı şey? Bir şeye Allah'ın izniyle ol dedikleri zaman hemen oluverir. Bunun cevabını da Kur'an-ı Kerim söylüyor. Mesela Hazreti Musa aleyhisselam elindeki asasını ne yaptı? Hem peygamberiydi hem imamıydı. Kızıldeniz'e vurdu. Deniz yarıldı.
Ejderhaların önüne attı. Efendime söyleyeyim, onların hepsini yuttu. Hazreti İsa aleyhisselam ölüye kalk dediği zaman kalktı. Allah hastası geldiği zaman iyileş dediği zaman iyileşti. Allah'tan gökten bir sofra indirmesini arz ettiği takdirde Allahu Azze ve Celle gökten yeryüzüne sofrasını indirdi. Demek oluyor ki bizim emrimizle insanları hidayet etmeleri için onları imamlar karar kıldık ayetinden yola çıkarak imamlardaki donanım, nebilerdeki demiyorum, Resullerdeki demiyorum. Hem Resul hem imam olan, hem Resul hem imam olan, yani ulul azim dediğimiz bu mevkide olan o şahsiyetlerin donanımlarından bir tanesi nedir? İlahi emirle bir şeye ol dedikleri zaman olmasıdır. Bunun için biz imamet meselesini Kur'an-ı Kerim'den ele alıp incelediğimiz zaman bakıyoruz ki Allahu Azze ve Celle imamlara koymuş olduğu şartları, vermiş olduğu özellikleri nebiler için, Resuller için koymamıştır. Peygamberler yehdi, hidayet ederler. Ama bir emrina değil, bizim emrimizle değil. Öyle bir görevleri yoktur. Peygamberlerin bir sorumluluğu sadece nedir? Ve ma aler resul illel belâg. Tebliğdir. İnsanlara duyurmaktır, iletmektir. Ama imamlarda böyle bir özellik de vardır. Yani imamlarda sorumluluk görevi vardır. Efendime söyleyeyim, imamların şartları vardır. İmamların engelleri vardır. Zalim olursa mesele imamet ona ulaşılmaz. Sorumluluğu insanları hidayet etmektir. Engelleri de ileride inşallah onunla ilgili ayrı bir sohbet ele alıp söyleyeceğim. Engelleri de Allahu Azze ve Celle'nin emrinin dışına çıkmamaları. Ne yapsalar Allah'ın emri doğrultusunda bunu icra etmeleridir. Fakat insanların tayin etmiş olduğu imamlar böyle değildir. Ben kısaca Kur'an'da Bakara suresi 124. ayette Hazreti İbrahim üzerinden imamet meselesini ele aldım, inceledim. Ve inşallah imamın şartları nelerdir, engelleri nelerdir, sorumlulukları nelerdir? Bunu da ayrı bir sohbete bırakıyorum ki kafamızda net bir şekilde bu meseleler canlanmış olsun. En sonunda da buraya geleceğiz ki Kur'an'dan soracağız, Allahu Azze ve Celle'den soracağız. Peki senin tarif ettiğin bu halifenin bizim zamanımızda karşılığı var mıdır?
Tarif etmiş olduğun bu imamların bizim zamanımızda, dönemimizde karşılığı var mıdır? Çünkü sonsuz olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'in beyanı vardır. Eğer kıyamete kadar bunlar devam edecekse bunun aramızdaki karşılığı kimdir? Hangi soydandır? Özellikleri nelerdir? Bunların cevabını bulmaya çalışacağız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.